Oğuz. Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
İşte geliyor uzaktan, beze sarılmış. Akrabalar her bir baştan başa şaşır.
Günaydın arkadaşlar. Uyandık. Saat şu an görüyor musunuz? beş on üç. Emre'yi askere teslim edeceğiz. Çok duygusal bir gün. Bunu küçük bir video haline getireyim dedim. Video başlıyor. İyi seyirler. Şu an arabaya biniyoruz. AŞTİ'den alıp Kütahya'ya yol alacağız. Ey maşallah. Şu an hareket ediyoruz. AŞTİ'ye doğru yol alacağız. AŞTİ'de onları alınca görüşürüz. Şu an AŞTİ'ye girmiş bulunmaktayım. Şöyle görüyorsunuz AŞTİ Otopark'a. Şu an girdik. Şu an otoparkta onları bekliyorum. Ee, duygusal bir gün. Emre teyzem için en kıymetli diyebilirim. Ben öyle düşünüyorum. Teyze sen bilirsin. Biliyorsunuz ben de askerliği çok uzun bir süre yaptığım için bordo bedelli olarak onun aynı yerde, benimle aynı yerde askerlik yapması büyük avantaj. Çok şey anlattım ona ama o astsubay olarak yapacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Teyzeoğlu.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Soğuk mu?
Soğuk ne lan? Yok la.
Yok sıcak.
Çok şey değil, siz üşüyorsunuz.
Yok sıcak. Elde var bir tek oğlun kanlı veresi.
Merhaba.
Psikolojini bozmaya geldim bugün.
Eyvallah. İyi yaptın.
Bin.
Asker. Bravo. Asker gidecek, geri gelecek.
Evet arkadaşlar. Hava yavaş yavaş aydınlanıyor. Cumhur abim uyuyor. Emre uyuyor. Ee, uyuyor. Ben de uyumuşum arada, içim geçmiş arabayı sürerken.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Biraz kendime geleyim diye bir kayıt alayım dedim. Allah'tan araba yolu biliyor, sıkıntı yok, gidiyoruz. Cumhur abim uyumuyorum diyor ben konuştukça böyle şöyle. Rahatsız olmasınlar diye kulaklıktan tarih dinliyorum uyumayayım diye. Daha ne yapayım, bu kadar ince düşünceli. Adam lan, vallahi adam lan. Böyle bir ince düşünce olabilir mi? Siz düşünün. Mikrofonu da denemiş oluyorum bu arada. Böyle mikrofona doğru konuşuyorum. Gün doğuyor. Saat kaç? yedi otuz beş şu an saat. Durum böyle. İlerleyen dakikalarda tekrar rapor vermeyi planlıyorum.
Şu an Eskişehir'deyiz. yetmiş sekiz kilometre bir yolumuz kaldı. Şu an evet Kütahya'ya ayrımına giriyoruz. Emre'nin hayatının kararacağı an başlıyor.
Hayır olmuş. Çay.
Hayırlı olsun, ayrıldık Kütahya'ya. Yolu da ortaladım, gidiyorum şu an. Ah, şu açıya bak. Bak.
Beni böyle çek ha.
Şehirde güzel bir... Aa, harbiden çok güzel çıkıyor ha, yandan ışık vurunca. Neyse. Ha, bu kadar. Bu kadar. Benzinlikte durabilirim. Kütahya'ya az kaldı.
Emre. Emre. Geldik ha. Günaydın. <laughs>
Kütahyalı Seyyah Evliya Çelebi'yi çekecektim. Emre'nin doğma sahnesini çektim demin. Neyse. Kütahya'ya varmış bulunmaktayız. Ee, bizim için güzel bir yoldu. Ee, üç saatin iki saatin uyumuşum. Hatırlamıyorum nasıl geldiğime. Allah kabul etsin. Kütahya'dan manzaraları, manzarayı sizlerle bırakıyorum şu an. Karşı konuşamadım ama heyecanlandım. <laughs> Kütahya, Kütahya manzaralarını sizlerle karşı karşıya bırakıyorum efendim. Kütahya linyitiyle ve porseleniyle meşhur bir memlekettir arkadaşlar. Size birazcık bilgi vereyim bu konuda. Porselenleri Kütahya ve Güral porselen olmak üzere ikiye ayrılır. Kütahya şehzade şehri zaten. Neyse. Kütahya'da şehzade. Sadece Manisa mı oluyor? Amasya'da şehzade şehri.
Trabzon'da şehzade şehri.
Trab Yavuz Yavuz Yavuz.
Kanuni çıkmış. Yavuz mu çıkmıştı? Kanuni'ye de diyorlar ya oğlum Trabzon.
Kanuni Manisa Manisa. Ya, Mani, Kanuni Trabzon'da doğdu.
Heh, Trabzon'da doğma büyüme.
Ee, Lavzure. Kanuni, <laughs> Kanuni Sultan Süleyman. Kanuni bu arada çok şık giyinirmiş arkadaşlar. Bayağı giyinip takınırmış. Bir gün Yavuz Sultan Selim görmüş Kanuni'yi şehzadeyken. Oğlum demiş, annene demiş takacak kaftan, giyecek kaftan, takacak küpe bırakmadım mı demiş. <laughs> Bak.
Çok espriliymiş.
Neyse şu an bir çorbacı arıyoruz. Kapatıyorum. Çorbacı da açalım.
Şey yap Emre. Bazen sevmedikleri insanlara demir bardak veriyorlar askerlere. Sen böyle komutanına git de ki komutanım ben porselen bardakta içmeyi seviyorum de.
Kütahya çünkü porselen şehri.
Onlar hemen dinler komutanlar da hiç şey yapmazlar sana.
Tamam.
Bu gay mi? Saygı nasıl gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Evet indik şu an. Çorbacıya doğru gidiyoruz. Çorba içeceğiz. Kütahya porselen şehri biliyorsun. Bir demin anlattığım üzere.
Porselen madeni mi?
Jelibon çıkıyormuş burnundan. <laughs> Neyse tamam. Evet, Ankara, Eskişehir, arada Afyon falan yok, oralara girmedik. Oralara girmedik.
Afyon üzerinden mi
Afyon, Afyon'a girmedik ama kar yoktu hiçbirinde. Bir tek Kütahya'da kar var. Çok İlkay yalan söylüyor genelde öyle şeyler de ben pek inanmıyorum ona.
İlkay'la baktık da İlkay Afyon üzerinden gidiyor falan.
İşte Kütahya'ya geldik, geziyoruz. Kamera elimde olduğu için insanlar bana bakıyor. Sosyal anksiyetem tetiklendi şu an. Hiç utanmayacağım ama artık. Utanmaz, arlanmaz, şerefsizin biri olacağım.
O işleri geçtik ha.
O, o. Biz de deriniz.
Sen çocukken öyleydin. Sonra niye bu sapık geldi?
Biz de deriniz. Bak biz de deriniz. Anladın mı?
Sen bize çok şey yapma.
Kütahya şu an saat sabah dokuz gibi falan, hayat yok.
Emre diyor ki döner, bu saatte dönerci, bu saatte döneri pişiren dönerci mi kanka?
Buz gibi. <laughs>
Ne bileyim ya.
Dükkanlar açılıyor şu an. Vazoya mı gidiyoruz biz? Dediğin şu ortadaki mi Cumhur abi? Senin Allah.
Hani la?
Senin bak.
Aha da.
<laughs> Allah belanı. Cumhur abimin vazo dediği şu kadar. <laughs> Ben de vazo deyince devasa bir vazo heykeli bekliyordum. Birazdan şok olacaksınız arkadaşlar. Kütahyalılar yanlış anlamasın, dalga geçmiyorum. Evet Cumhur Bey, vazo hakkında ilk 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 düşüncelerinizi alabilir miyim?
<laughs> Bu ne oğlum?
Şimdi göstereceğim size vazoyu. Bekleyin arkadaşlar, şu an size, size Cumhur abimin öve öve bitiremediği vazodan bahsedeceğim. <laughs> Şu, bu. Bu evet, geniş açıda şu an görüyorsunuz. Allah rızası için. <laughs> Benden de fotoğraf çekinecekmiş. Niyeyse bilmiyorum.
Buraya seramik şehri dedin ama bu taştan yapılmış.
Sayın Cumhur Şahin, Kütahya hakkındaki ilk görüşlerinizi alabilir miyim?
Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Ben bu kadar soğuk beklemiyordum.
Evet, başka... Evet.
Oğlum Çorum'u geçtik. Merzifon, Çorum. Bu kadar soğuk olmaz. Ankara bu kadar soğuk değil la.
Ankara soğuk değil.
Ben ne bileyim bu kadar soğuk beklemiyordum ben.
Birazdan Emre'yi teslim edeceğiz ama biraz daha var, dolanacağız. Güzel, heyecanlı. Şu an Kütahya merkezdeyiz. Gerçekten bayağı soğuk. Hafif kar atıyor. Ona sevindim. Kar görmüş olduk. Ankara'ya yağmamıştı. Böyle. Şu an
Beş çeyrek geçiyordu indik.
güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, Kütahya'ya kışın gelirseniz gelmeyin. <laughs> Tek söyleyebileceğim şey bu. Cumhur abim yedi defa vazoyu döndü demin, Allah kabul etsin. <laughs> Çin'i haccı kabul oldu herhalde.
Şu an çay ocağından çıktık. İçimiz ısındı. Kütahya'da biraz ısınmış gibi. Ee, ben buraya ilk defa hayatımda iki bin yirmi dört Temmuz ayında gelmiştim. Bir daha gelmem diye yeminler etmiştim. Ama işte büyük konuştuk.
Büyük konuştu. Büyük konuştu ama ne oldu? Bir kuzeni için geldi. Gelmek zorundaydı.
Evet, evet. Şu an cami arıyoruz. Cumhur abim çöldürecek. <laughs>
Namaz kılacak namaz.
Yani
Neyse ya şey yapalım. Ee, bir tane berber bulalım. Hem bunu tıraş ettirelim hem de orada.
şey yap. Montajda, montajda benim orada kasatura resmi falan yap.
Tamam, onu şey yaparım ben. Seni eklerim ben oraya.
Solo Türk'te Molo Türk'te.
Sen bana güzel bir fotoğrafını gönder, tamam mı? Aha şurada berber.
Solo Türk'te de yap.
Sol tarafımız berber.
Ha Emre?
Solumuz nerede?
Girecek mi?
<laughs> Tıraş olmayacaksınız.
Az daha bakalım, döneriz olmadı.
<laughs>
Solda berber var.
Dur be, bekle bekle. Oğlum.
Oğlum,
Oradan, oradan fotoğraf yapacaksın da işte.
Oğlum yok be.
Kolaj yapacaksın da oradan.
Haberim yok. Dur ben çekerim seni.
Hayır ya, ben yalandan durdum. Oradan kolaj yapacaksın da.
Evet.
Geç bana bak.
Sen fotoğrafını çek.
Ya sen ne anlarsın fotoğrafçılıktan.
Ben fotoğraf çekmedim ki zaten. Video çekiyorum ben. Evet. Hanedan konağı var. Burası böyle eski evlerden, eski Kütahya evlerinden oluşan bir caddeymiş. Araştırdım demin, öğrendim. E, yetkili bir arkadaşa sordum burada. E, burası Germiyanoğulları'nın kurulduğu yermiş. Böyle bir yalan da attım ortaya. Hadi bakalım. Ispartalılar konağı varmış burada. Neden Ispartalılar kendi memleketinde konak açmamış da burada açmış bilmiyorum.
Alo.
Evet Emre Bey, bura hakkında bizi biraz bilgilendirir misiniz rica etsem?
Burası bana daha çok şey verdi böyle. Nedir o? Amasya'nın neresiydi orası?
Ha, Amasya'yı Amasya.
Harf alayım. <laughs>
<laughs> Şurada bir tarihi çeşmemiz var. Cumhur Bey, Cumhur Bey şunu tutar mısınız? Tarihi çeşmeden su içeceğim de.
Bak burada ne yazıyor?
Evet hocam.
Me'ulü.
Tutar mısınız hocam şunu? Şu bu dursun hocam. Şöyle.
Sen o çeşmeden su iç.
Çeşmeden su gelmiyor. Donmuş olabilir arkadaşlar. Hava eksi çünkü. Su yok. Burada yok. Belediye çalışmıyor. Bu da yok. Bir de bunu deneyelim. Evet. Belediye çalışmıyor arkadaşlar. Kütahya Belediyesi, sizi uyarıyorum buradan. Çalışın. Germiyanoğulları e, Kütahya toprağına Osmanlı'ya çeyiz olarak vermiştir. Yıldırım Beyaz eş, eş alıyor kendine. Onun karşılığında. Vallahi doğru. <laughs> Tam sallıyoruz ama doğru.
Sallıyorsa da güzel sallıyor.
Yok yok.
Ellemesene.
<laughs> Doğru. Vallahi doğru ya. Evet, çeyiz olarak alınmış topraklar. Zamanında Macar'ı Sırp'ı fetheden atalarımız, adamda harbiden iyi kayınpeder var.
Adamlarda ne kayınpeder var be.
Bu çeşmemiz e, milattan önce yedi yüz yılında e, Rum lider, yani bu toprakları fetheden Makedon Rum orduları siz bilirsiniz zaten. Theodoris çeşmeyi sikizdi. <laughs> Şimdi bu suyumuz e, kutsal oldu. Çocuk doğuramayanların, kanser hastalarının, böbrek hastalarının falan bunu içti mi iyileştiği söyleniyor. Bu suyun arsenik seviyesi çok yüksekmiş. Belediyeden öğrendik. P H dokuz nokta iki. Bakın su geçmiyor bak. Suyun gücü bak. Görüyor musunuz? Su ayak, ayakkabıya girmiyor. Ayakkabı kaliteli değil. Su kaliteli. Unutmayın. Bizim evin suyundan sıcak lan bu. Oğlum lağım ma <laughs> içirmeye çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar içmeyin. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ama tarihi bir çeşmeye benziyor. Suyun tadına baksana elimden. Mineralli gibi geldi bana. <laughs> Buradan dönelim buradan geri.
Aynen bence de.
Burası nereye çıkıyor dedi, bütün Kütahya'yı fethettik.
Yola çıkıyor işte.
Osmanlı bile fethetmeden almış, sen fethetme peşindesin. <laughs> Yeter. Evet arkadaşlar, saat on bir buçuğa geliyor şu an. Arabadayız. Üşüdük, gezdik, Emre'yi tıraş ettirdik. Ee, şu an Kütahya il sınırları içerisinde dolaşmaya devam ediyoruz. Kütahya'yı gezdik. Diyar Diyar Anadolu programımız kapsamında <laughs> Kütahya'yı sizlere tanıtacağız bu videoda. Ee, birazdan güzel bir yemek yiyeceğiz. <laughs> Ondan sonra yani neyse işte Emre'yi aynen bir asker teslim işi var.
Bir asker teslim işi var.
Ee, yemek yerken anlatırız son son. Ondan sonra Emre'yi teslim edip biz döneceğiz. Her şeyin bir tanem askerde şimdi. Arkadaşlar şu an Kütahya'da Ciğerci Bahattin'e geldik. Cumhur Bey dedi ki bana, ciğerci Kütahya'da ciğer mi yenir dedi.
Ciğer Kütahya'da yenir tabii. Diyarbakır'da yenecek hali yok ya.
Sonradan öyle dedi, evet. Diyarbakır'da yenmez dedi.
Yani Urfa'da mı yiyeceksin yani?
Geldik Bahattin'e. Beyti meyti sarma bir şeyler söylediler. Ne söylediler bilmiyorum. Yiyeceğiz birazdan. Afiyet olsun bize. Kütahya'yı beğendin mi diye sorarsanız hayır. Bunu hiçbir zaman fikrim değişmeyecek. Çok beğendim. <laughs> Yönetmen kızıyor. Yönetmenimiz kızıyor şu an Cumhur Bey.
Oğlum çok kötülüyorsun Sezer ya.
Beğenmedim abi. Beğenmedim şöyle beğenmedim.
Ama YouTube'a atacaksın ya videoyu.
Olsun. Yalan mı söylüyorum?
Şunu kapat da konuşuyoruz.
Kütahya Belediyesi. Lütfen vazoyu büyütün. Vazo çok küçük. Vazoyu lütfen büyütelim.
Kafası şeye girmiş abi araya. Oğlum yukarıdan bir motor geliyor ama pançı. Kesin motoru çalışıyor yukarıda.
Yankı mı yapıyor?
Kalktım Ebu Bekir dedim kalk. Kalk seni dedim öldürürüm.
Yapma etme.
Anlat abi, askerlik anılarını anlatır mısınız?
Ne askerliği oğlum, bordo bedelli amına.
Anlat anlat. Anlat anlat. on sekiz gün askerlik yaptın. Yoldan beri anlatıyorum.
Yine bir gün çatışmadayız.
beş saat oldu. Emre Bey, e, Askere gidiyorsunuz. Şu anki psikolojiniz nasıl?
Evet.
Senden şöyle bir şey rica edeceğim.
Şu an
Eğitimden çıktıktan sonra bir kırk beş gün, elli gün sonra bir video çekmeni talep ediyorum.
tamam neyse. Sana mı?
Yani bana telefonu yan çevirip güzel bir video, aradaki farkı görmek istiyorum.
Tamam söz. Böyle koyup karşıma anlatırım.
Evet. Şu an nasıl bir hissiyat içerisindesin?
Şu anda içimde gereksiz bir rahatlık var. Çok gereksiz bir rahatlık var. Ben ilk motor direksiyon sınavına girerken de böyle rahattım. Kaldım sınavda. <laughs> O kadar rahattım.
Peki Emre Bey, e, evet.
Burada şimdi rahatlıkta da şöyle düşünüyorum. Gittiğim zaman oraya bu bir iki günlük süreci atlattıktan sonra nedense çok çabuk alışacakmışım gibi geliyor. İnşallah götüm de patlamaz.
Ben iyi olacağını düşünüyorum. İyi düşünelim, iyi olsun.
Ben de iyi olacağını düşünüyorum. Aynen öyle.
Ya, tecrübelerini bize aktarması için Cumhur Bey'e mikrofonu bırakıyorum. Kendisi çok uzun süre askerlik yaptığı için Suriye El Bab sınırında
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ya özel şeyleri var, anlattırmayalım ama. Onlar derin biraz.
telsiz falan kapatıyorlarmış.
He, derin biraz onlar.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi derin?
Öyle şey yapma yani.
Yok kardeşim benim askerliğim.
Mikrofon size.
Anlat Cumhur, bir yaptım oğlum de.
Konuşmak istemiyor. Çok derin. Yani
<laughs> Anlat. Kitabın ortasından konuştu ama.
çok derin. Çok derin. Anlatma onları. Çok derin. Şimdi ben ben tecrübeli bir asker olduğum için daha yeni geldim askerden ben e, Temmuz'da.
Yok o video çıkmaz o video. Tecrübeli asker.
yirmi altı tamı tamına yirmi altı gün.
Hemen hemen yeni yaptı sayılır ya, bir sene olmadı daha.
Bir sene olmadı. Temmuz'da geldim ben.
Oğlum bedelli yaptı lan bu çocuk asker.
Olabilir. Sen ne yaptın? Sen de bedel yaptın.
Sen ne yaptın?
Yok.
Küfür etmedik ki.
Küfür etmedi ki.
Göt göt değil mi?
Demedi.
Göt demedi.
Yönetmen
Demedi. Bağır bir daha bakayım.
Ne dedim?
Yönetmen yönetmen yönetmenimiz Diablo.
<laughs> Göt, göt küfür değil.
Diablo şaka mı bu abi? Lan ha yavşak.
<laughs>
Acun tamam Acun.
Biz burada, biz burada, biz burada. Şey, ilk ay senin maaşı alıyorum.
Tamam.
Abimin o, o sen o o şey yol parası alıyorum onunkini.
O on sekiz bin lira yatırmış onun. Aynen.
Onunki yol parası.
Benim yüz yirmi iki kanka, bir iki ay falan.
Sen onun toplu parası seninkini alıyorum o zaman.
Toplu para mı alacaksın sen?
Bilmiyorum, bakacağız.
Ben arabayı değiştireyim. <laughs> Ne hakkında? Yemek güzeldi.
Yemek evet güzeldi.
Evet.
Beyti çok yoğurtluydu biraz.
Çayı çok beğendiniz. Demin gördüm şelale oldu.
Çay <laughs> çay, çay biraz fazla sardı. Hatta benim şey çaydı şu anda.
Belki çok yoğurtlu muydu dedi.
Beyti çok...
Evet ve çok ve çok yoğurtlu, çok sosluydu.
Beyti yoğurtlu bir yemek değil mi zaten?
Ama çok ekstra yoğurtluydu gibi geldi bana biraz.
Oh, oh my God.
Bu Kütahya'daki ciğerci Bahattin'e puanınız on üzerinden kaç?
on üzerinden yedi buçuk veririm ben buraya.
Neden iki buçuk puan kırdığınızı kısaca
yedi buçuk çayın hatırına yedi buçuk bir de.
yedi mi normalde yani?
Evet.
Neden kırdığınızı anlatır mısınız?
O da bende kalsın. Allah nasip ederse eğitimden sonra bir yemeğe daha geleceğim.
Peki.
Orada bir tekrar değerlendireceğim.
Bir tekrar deneyin. Ben sekiz, sekiz veririm ya. Güzeldi, kötü değildi. Mezeleri falan iyiydi.
Yok ben de kötü demedim. Kötü demedim. Yanlış olmasın.
Yani yedi sekiz. Yani bence gayet güzeldi.
Ya yarım puan kırdı diyeyim adamı aşağılıyor. <laughs> Allah Allah. Şerefsiz sanki on üzerinden, on üzerinden on verdi ya.
Ben niye zorbalandım lan?
Adam.
Yoksa ben de kötü demedim.
Gayet güzeldi yani. Her şey iyiydi.
Eyvallah. İyiydi iyiydi. Her şey servis falan da çok iyiydi.
Bence de gayet iyiydi.
Ama özellikle çay konusunda hala diretiyorum.
Çay çok iyi.
Bırakacağız seni artık.
Kahve mavi de yaptı.
Neyse buradan sonra Emre'yi askeriye Allah izin verirse teslim edeceğiz.
Bunlar da çıksın videoda, beni bir an önce göndermenin peşindeler.
Kardeşim git de bitsin.
Bu buradan, Buradan bir yardım talebimdir.
Gitmeden bitmiyor.
Bu video ulaştık, ulaşırsa eğer üst mertebelere.
otuz üç sıfır birin kendisiyim. T B M sıfır bir. Ara beni bul. Ankara beni bulsun.
Beni kurtarsınlar.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, hepsi.
Her Evet, tarafından.
Hepsini. <laughs> Mehmet'e kadar kim varsa. Son hazırlıklar.
Sen.
Telefonları verdik.
Telefonu kapattı.
Şeyden, törenden bir gün önce verdiler de bize.
Öyle mi yaptılar? Ben telefonu hiç getirmediydim.
Telefonları içeri verdik, teslim ettik.
Evet, son onlar. Biraz da
İlk aldığım gün yanlışlıkla hat diye mikrofonu soktum biliyor musun?
<laughs> Demir hattını geçince bizi unutma ha.
Elbet bir gün.
Abi ateşim diyeceğiz.
Ateşim yok.
Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Dünyaya dargındım, Mahmudu kurban niye doğdum? Hayat yolunda sarhoştum.
Şimdi Cumhur abi ne hissediyorsun? Kardeşini bıraktın en küçüğünü.
Evet.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet,
evet maalesef.
Ama adam çok şükür astsubay olarak gitti.
Allah'a şükür.
Duygusal bir an yaşandı. Askerin önünü çektirmediler. Yasak. Kendi girdiğim kapılarda tekrar Emre'yi görünce çok duygulandım. Bir duygulandım. Bir duygulandım.
Five minutes later.
Ses deneme bir iki üç.
Sosyal medyada ünlü olma merakı insanlara tuhaf şovlar yaptırıyor. Bunun son örneği Ankara havasını abartan bir dönerci.
Hareket halindeki araçtan indi, Ankara havası oynadı. Bagajı açıp içine girdi, oynamaya devam etti. Görüntü sosyal medyada paylaşım rekorları kırdı.
Günün sonundayız. Saat on altı otuz beş. Ee, eve doğru geçiyorum. Cumhur abi maç diye bıraktım şimdi hızlıca. Çünkü onun da yetişmesi gerekiyordu. Açtı'ya bıraktım, eve gidiyorum. Yorulduk. Bugün sabah beşten beri ayaktayız. Onlar Samsun'dan geldiği için akşam on birden beri otobüsteler. Emre'yi teslim ettik. Vatana millete bir asker daha gönderdik. Artık hayırlı haberlerini alırız diye düşünüyorum. Eve geldim şu an.
Yani Safiye Albay çok hassas ve çok bayağı şeyleri koruma şeylerini, prensiplerini e, iyi öğrenmiş birisi.
Yolculuğumuz bitti, kazasız belasız. Yorucu bir gün oldu. Fakat değdi. Güzeldi. Kafa dağıttık. Emre'yi teslim ettik. Duygusal, yorucu bir gündü. Bu vlogdan bu kadar.
Bütün film geçirmiş o camlara.
Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum.
Çok
It's gonna be a better day. It's getting better, getting better, a better day. It's getting better, getting better, better, a better day. I look ahead, look ahead, look ahead.